Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasada minör geri çekilmeler var. Bitcoin 66 binli seviyeleri yokladıktan sonra yine 63.500'lere kadar geri gelmiş durumda. Genele baktığımızda ise teknik yapıların bozulmadığını, yükseliş trendinin bozulmadığını en azından söyleyebiliriz. Çünkü kripto geleneksel piyasalardan hala geri kalmış durumda. Hala o makas kapanmadı. Bu yüzden yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleyeceğiz. Bu geri çekilmelerde ise tabi RSI gibi indikatörlerde yaşanan soğumalar yeni yükseliş hareketi için alan da açıyor. Bu açıdan da oldukça pozitif. Makro gelişmelerde de ciddi sorunlar yok. Sadece teknik detaylara bakmak lazım. Özellikle altcoin'ler tarafında daha diri, daha canlı hareketler var. Mesela Bitcoin geri çekilirken altcoin'lerin biraz daha güçlü durduğunu görüyoruz. Bunun da aslında ileriye dönük olarak oldukça pozitif bir sinyal olduğunu hatırlatmak isterim. Keza Bitcoin bir sonraki yukarı yönlü hareketinde bu sefer altcoin'lerin daha istekli şekilde yukarı gittiğini göreceğiz diye tahmin ediyorum. Teknik açıdan Bitcoin'de 63.500 desteğinin tam üstünde seyrediyoruz. Bu bölgenin altında kapanışlar gelmeye başlarsa günlük bazda tabii ki alt destek alanı bu sefer artık destek görevini üstlenecek. Ama ben burada ciddi bir geri çekilme ihtimalini çok düşük görüyorum. Yani Bitcoin'de yaşanan düzeltmelerin tamamen burada sağlıklı düzeltme dediğimiz yükseliş trendi sonrasında gelen kar satışları dediğimiz düşüş hareketleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık son çeyreğe doğru girdik. Zaman ekstra daraldı. Bundan sonraki süreçte kriptonun önü daha da açılmalı. Günlük bazda, hatta bir haftalık bazda gelen hareketler bile yatırımcıyı çok fazla tedirgin etmemeli. Keza burada da şu anda zaten bu tarz bir hareketle karşı karşıyayız. Tekrardan toparlayıp yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Ve bir sonraki hedefin de zaten son videoda anlattığım üzere ATH alanı olacak kanaatindeyim. 73 binli seviyelere doğru Bitcoin'de bir hareket beklentim var kısa vadede. Bu yüzden de burada piyasayı pozitif bakarak takip etmeye, izlemeye devam ediyorum. Tabii ki önemli olan altcoin'ler. Video başında dediğim gibi altcoin'lerde daha güçlü bir duruş söz konusu. Çünkü Bitcoin dominansı gevşiyor. Bitcoin dominansının gevşediği senaryoda da eğer Bitcoin devasa bir düşüş yaşamıyorsa demek ki altcoin'ler çok daha iyi duruyor demektir. USDT dominansının da yükselmediği bir senaryodan bahsediyoruz çünkü.
Bitcoin çekilirken Ethereum'un biraz daha güçlü kaldığını görüyoruz. ETHEREUM burada mesela kanalı test ettikten sonra bir geri çekilme yaşasa da önümüzdeki kısa vadeli süreçte tekrardan bu kanalın içerisine gireceğini ve ilk etapta 3130'lu seviyelere kadar hareketini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Daha sonrasında ise Bitcoin'den daha hızlı bir şekilde, daha ivmeli şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Keza ETHEREUM Bitcoin paritesi bununla ilgili bize zaten bazı sinyalleri veriyor. Burada yaşanan yükseliş sonrası 42'lere doğru giden hareket sonrası yine destek alanını test eden bir ETHEREUM Bitcoin paritesi var. Ama yukarı yönlü hareket içinde tekrardan hazırlandığı kanaatindeyim yine ve ilk etapta 0.05'li seviyelere kadar devam eden bir hareket elbette bekliyorum. Bitcoin dominansının bu kutunun dışına çıkması, aşağı yönlü süzülmesi altcoin'lerde çok daha istekli hareketleri temsil edecektir. Yani şimdilik altcoin'lerde ekstra ekstra hareket gerektirecek bir düşüş henüz dominansta yaşanmadı. Ama bu sürede artık ekstra ekstra yine daraldı ve aşağı yönlü hareketlerin dominansta gelmesi altcoin'lerin çok çok daha istekli olacağını gösteriyor. Mesela boğa trendlerinin şöyle bir dinamiği vardır dostlar. Şimdi herkesin bildiği üzere altcoin'ler Bitcoin'den oransal olarak daha fazla yürür. Peki bu pratikte nasıl olur dediğimizde Bitcoin yükseldiğinde altcoin'ler eşlik eder. Dominansın düşüş senaryosundan bahsediyorum. Bitcoin geri çekildiğinde ise altcoin'ler biraz daha güçlü kalır ve Bitcoin geri çekilip tekrar aynı yere geldiğinde altcoin'ler çok daha yukarıda bulur kendini. Böylece altcoin hareketleri Bitcoin'den daha fazla olur. Oransal olarak daha büyük yükselişler getirir. Yani altcoin boğası dediğimiz, alt rally dediğimiz şey grafikler üzerinde teknik olarak böyle yaşanır. O yüzden Bitcoin geri çekilirken altcoin'lerin bir tık daha güçlü durması oldukça pozitif bir durum. Çünkü Bitcoin bu sefer 66 binleri mesela denediğinde muhtemelen altcoin'ler daha önceki 66 bin hareketinin daha üstüne çıkmış olacak. Böylece hem dominansta gevşeme devam edecek hem de altcoin piyasası yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. Genel olarak bu marketler arası korelasyonu son videoda anlattım. Bitcoin Nasdaq'tan geri kaldı. Altcoin'ler ise Bitcoin'den geri kaldı. Yani global enstrümanların tamamına baktığımda altcoin'lerin şu anda en makul yerlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Yukarı yönlü olası hareketlerde daha agresif olmaları gerekiyor. Çünkü bu makasları finansal piyasalar bir şekilde kapatır ve altcoin tarafındaki hareketlerin gelmesi için de teknik zemin oldukça müsait. Dominans tarafında dirençteyiz. Belli başlı pozitif ve negatif uyumsuzluklar var farklı farklı endekslerde. Mesela dominansta negatif, ETHEREUM Bitcoin paritesinde pozitif uyumsuzluklar var. Bu da altcoin'ler için çok daha iyi bir ortamın, çok daha iştahın artacağı, risk iştahının artacağı bir ortamın bize yakın olduğunu açıkçası gösteriyor.
Tabi Total 2 dediğimiz bir grafik de var ki onda da aslında oldukça önemli bir eşiğe gelmiş durumdayız. Yani burada bir düşüş trendi vardı. Bu trendin yukarı yönlü kırılımı ile beraber altcoin tarafında daha da seri hareketler gelecektir. Yani burada gördüğümüz logaritmik hareketin kopyası bir hareketin tekrardan burada yaşanması oldukça olası. Adım adım ilerliyoruz. Yani direkt olarak burada 5 trilyona 6 trilyona giden hareketi hedeflemeye gerek yok. İlk etapta bir kırılımı görelim. Yukarı yönlü bir hareket gelsin. ATH alanına doğru bir hareket gelsin. Sonrasında zaten daha da üst alanları hedefleyen bir piyasa ve aynı zamanda FOMO ortamı göreceğimizi düşünüyorum. Her şeyin bir zamanı var. Aceleci olmamak gerekiyor. Buraya kadar bekledik. Bundan sonra da artık kısa bir süre kaldı. Bunu da bekleyerek sabırlı bir şekilde takip etmek gerekiyor. Keza Total 2 grafiğinde de mesela ikili dip dediğimiz bir yapı söz konusu. Şu anda bir geri çekilme var. Bundan sonra yukarı yönlü gelecek olan hareketler de aslında retest sonrası trend kırılımını bize getirecektir. Yani total grafiğinde de teknik açıdan herhangi bir sorun yok. Oldukça hatta pozitif duran bir grafik söz konusu. Nasdaq dedik. Nasdaq tarafında trend kırılımı sonrası ATH alanına doğru devam eden bir hareket var. Yine retest anlamını taşıyan bir hareket geldi 19.900'lere ve üzerinde tutunmaya devam ediyor. Kuvvetle muhtemel ki yine yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz burada. Nasdaq ATH'ına yaklaşırken Bitcoin'in bu kadar geri kalması da demin dediğim gibi korelasyonu bozuyor. Bitcoin de bu yüzden Nasdaq gibi endeksleri takip edip kısa sürede rekor alanına doğru yaklaşacaktır diye tahmin ediyorum. Birer birer altcoin'lere çok uzun süredir zaten bakmıyoruz. Mesela canlı yayınlar başladığında, canlı yayınlara geçiş yaptığımızda çok daha hızlı bakacağız altcoin'lere ama son dönemde piyasanın biraz daha pozitif olmasıyla beraber altcoin'ler tarafında yorumlarımı da biraz daha arttırıyorum. Bu arada canlı yayınlara da gerçekten çok az kaldı. Artık soru cevap bazında böyle altcoin'leri daha da kapsamlı inceleyeceğimiz canlı yayınları önümüzdeki kısa vadeli süreçte başlatacağız. Twitter üzerinden mutlaka bunun bilgilendirmesini yaparım. Mesela son videolarda PHB'ye değinmiştim. Trend kırılımı sonrası son videoda retest hareketi aşamasındaydı. 1.65'li seviyelerdeydi. Yine burada 2 dolarlara gelen bir hareket gördük ama bu hareketin de devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani 2.21'lere kadar en azından giden bir ürün görmemiz gerekiyor. PHB'nin bu alana doğru gitmesi gerekiyor. Üzerinde gelecek olan kapanışlarla ise daha da üst alanları hedefler. İlk etapta 2.21'lere kadar giden bir hareket görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sui ile ilgili aslında son videolarda olmasa da öncesinde pozitif fikirlerimi anlatmıştım. Bu boğada adından ekstra söz ettirecek bir ağ. Özellikle DeFi tarafında çok güçlü bir konumlanma söz konusu Sui'de. Burada ara ara tabii ki düzeltmeler olacak, indikatörleri hafifletecek, biraz daha soğutacak hareketler olacak. Çünkü Piyasanın genelinden daha pozitif ayrışıp mesela overbought alana gelen bir üründen bahsediyoruz. Fakat buradaki düzeltmeler de yatırımcıyı çok korkutmamalı. Keza aslında RSI mesela overbought bölgeye girse de RSI'nin teknik yapısı gereği, formülü gereği en sert yükselişleri overbought alanlardayken yapar. Sadece Sui ile ilgili değil, bu bilgiyi aklınızda not edin. Altcoin'lerin tamamı için geçerli. Boğa trendi boyunca bir ürünün overbought bölgeye gelmesi mutlaka düşeceği anlamına gelmez. Hatta overbought'tayken yukarı yönlü o kadar sert gidebilir ki bu sefer RSI'nin gideceği bir alan kalmaz ve soğuma beklerken ürünün 2-3x daha gittiğini görebilirsiniz. Böyle teknik detaylar da var elbette. Bunları canlı yayınlarda daha fazla konuşacağız. Diyeceğim o ki bu tarz ürünler, bu tarz güçlü duran ürünler Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinde yine çok daha istekli olmaya devam edecektir. Mesela bunun bir alt ürünü olan Cetus'ta yine Twitter üzerinden kısa bir değerlendirme paylaşmıştım bu ürünle ilgili. Oldukça iyi bir performans gösterdi. 5 centlerden 17 centlere kadar gelmiş durumda ama önünün ben hala açık olduğunu düşünüyorum. Yani kısa vadedeki düzeltmeler bir tarafa, orta vadeli planlardan bahsediyorum. Bu tarz ürünler boğa trendi boyunca çok daha istekli olabiliyor. Biraz daha soğuta soğuta yukarı gidiyor. Yani daha da küçük piyasa değeri olduğu için yukarı yönlü mumlar sert olabiliyor, aşağı yönlü mumlar sert olabiliyor. Ama dönüyor, dolaşıyor. Eğer güzel bir protokolse, getiri sağlayan bir protokolse yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Mesela Cetus Sui ağının en önemli DEX'lerinden birisi. Binance Smart Chain'deki PancakeSwap gibi düşünün. Şu anda 48 milyon bir piyasa değerine sahip. Sui'nin kendisi ise 5,5 milyar bir piyasa değerine sahip. Yani ikisi arasındaki korelasyona baktığımızda da mesela bunun hala Sui ile kıyasladığımızda ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Şöyle kısa bir matematik de yapılabilir. Mesela geçen bu arada BNB, Binance Smart Chain'in ana ürünü 100 milyarlık bir piyasa değerine ulaştı. Ana DEX olan PancakeSwap'ta bu sürede 6 milyarlara kadar ulaştı. Yani %6'lık bir pay söz konusu. 100 milyar diğeri, 6 milyar diğeri. Sui'de de atıyorum yukarı yönlü gittiğimiz bir senaryoda Cetus gibi main DEX, yani ana DEX ürünlerinde yine istekli hareketlerin olması, yukarı yönlü sert yükselişlerin olması oldukça olağan. Bu tarz bilgileri dediğim gibi canlı yayınlarda daha çok konuşacağız dostlar. Videolarda hem süre kısıtlı, çok uzatamıyorum. İnsanları da baymamaya çalışıyorum. Ama bu altcoin'lerin şöyle bir özelliği vardır. Protokoldeki TVL miktarı, getiri potansiyeli, revenue dediğimiz protokolün cirosu oldukça önem arz ediyor. Eğer iyi bir ciro varsa ve düşük bir piyasa değeri varsa bu ürünlerde daha istekli hareketler olması elbette gerekiyor. Yine uzun süre bahsettiğim Omni tarafında da mesela Direnç alanına doğru bir hareket geldi. 10.7'li seviye yukarı yönlü geçildiğinde daha istekli olacağını düşünüyorum Omni'nin. Yukarı yönlü hareketlere müsait bir ürün. Kendi mainnetini de muhtemelen önümüzdeki aylarda duyuracak, ağlar arası iletişimi sağlayan protokollerden birisi. Yine yeni bir protokol, enflasyon çok yüksek değil en azından önümüzdeki yıla kadar. Bu yüzden iyi bir fiyat hareketi önümüzdeki boğa trendi boyunca yaşatmalı diye tahmin ediyorum. Yine bir başka ürün LTO mesela. Bu da bir RWA ürünü. Burada yapmış olduğu Tobo formasyonu sonrası yine bir retest hareketi söz konusu. Bu bölgelerden toplayıp yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi olağan duruyor. Keza PHB'de olduğu gibi bunda da aslında bir düşüş trendi kırılımı var. Bu yüzden de yukarı yönlü hareketi gayet mantıklı duruyor. Her videoda farklı farklı altcoin'leri inceleyeceğiz dostlar. Tabii ki canlı yayınlar bunun ana yeri. Daha çok konuşacağımız bir yer olacak. Ama farklı farklı ürünlere bakıp hem soruları yanıtlamış olalım hem piyasayı taramış olalım istiyorum. Çünkü makro taraf sakin, ekstra bir gelişme yok. Ama teknik açıdan kripto tarafında bu tarz gelişmeler oluyor. O yüzden buraları takip etmek şart. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.